Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, şimdi ayın 15'inde yeni maaşlarımızı alacağız.
İnşallah.
Evet, dolayısıyla arkadaşlar tabii ki hepimiz merakla ve heyecanla yeni maaşlarımızı bekliyoruz. Tabii ki 45 bin atamadaki arkadaşlarımız henüz alamayacaklar ama bu arkadaşlarımız da inşallah 15 Eylül itibariyle maaşlarına kavuşmuş olacaklar. Peki hocam biz ne kadar maaş alacağız, ne kadar ek ders alacağız diye soran arkadaşlarımız oluyor. Yani ben de dedim ki henüz kesinleşmedi. Ama hocam tahmin yapın da bir önümüzü görelim dediler arkadaşlarımız. Bana da mantıklı geldi. O yüzden böyle bir video yapmak mantıklı oldu gibi geldi arkadaşlar bize de. Şimdi arkadaşlar bir kere şundan bahsedeyim. Şu kesinleşti. En düşük memur maaşı, net maaşı 22 bin lira olacak dendi. 22 bin lira olacak dendi. Bu defalarca açıklandı. Hatta Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan da bu doğrulandı. Dolayısıyla biz şuna bakalım. En düşük memur maaşı, hatta şu da söylendi, 12 bin liradan 22 bin liraya çıkarılacak dendi. Şimdi bunun üstünden düşünürsek yani %85'lik bir artış olacak ama bu artış hani direkt %85 zam oranı şeklinde olmayacak. Ne olacak peki hocam? Yani belli bir zam oranı artı üzerine seyyanen zam ya da refah payı ne derseniz artık bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi benim düşüncem şu. Yani ya %50 artı işte zam, hani belli bir işte net para seyyanen zam mesela şeklinde, hani refah payı şeklinde olacaktır. Veya %30 artı hani belli bir para şeklinde olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu ikisine göre ben hesaplama yaptım. Arkadaşlar bu arada bu neyi değiştirir hocam? Bunu soran arkadaşlarımız da oldu. Bu şunu değiştirir arkadaşlar. %30 zam artı belli bir para şeklinde olduğu zaman yani bizim ek dersimiz de %30 zamlanmış oluyor. İşte ne bileyim aile yardımı da %30 zamlanmış oluyor. Sendika aidatı da %30 zamlanmış oluyor. Her şey %30 zamlanmış oluyor. Maaşımıza artı olarak belli bir para gelmiş oluyor.
Bir ilave eklemişim.
Öyle düşünün yani arkadaşlar. Veya %50 artı bir şey olduğu zaman hepsi %50 zamlanmış oluyor. Böyle düşünün. O yüzden o yüzde bu yüzden önemli olmuş oluyor. Şimdi branş branş hesaplayacağız arkadaşlar. Ne kadar maaş artı ek dersi hangi durumda hak ettiğiniz ya da alacağınız şeklinde düşünebilirsiniz. Teker teker başlıyorum. Sınıf artı okul öncesi, yani sınıfçı arkadaşlarımız veya okul öncesi arkadaşlarımız ne kadar alacaklar? Şimdi sözleşmeli veya kadroluyu 23'er binden hesaplayacağım. Eğer ki %50 zam olursa bu durumda uzman öğretmenlik için şu anda 2150 lira fark alınıyor. O durumda da işte 3300 lira, 3400 lira civarında bir şey gelmiş olacak. Yani ben bunu toplam zam işte 3500 lira şeklinde düşüneceğim. Yani 2150'den 3500 artmış gibi düşüneceğim. Yani 26.500'den hesaplayacağım arkadaşlar. Tabii ki ek şeyler size bağlı. Hani ek olarak daha fazla olabilir tabii ki. Sözleşmeli arkadaşlarımız 23.000 artı 12 saat normal ek ders çarpı 4 hafta, işte 3 saat planlama, 2 saat rehberlik, 3 saat nöbet, yani toplam 80 saat ek dersleri olmuş oluyor. Çarpı sözleşmeli arkadaşlarımız 66 liraya ulaşmış olacaklar. 44 liradan 66 liraya %50 zam olursa. Dolayısıyla 5280 lira ek dersleri olmuş olur. Yani toplam 28.280 lira gelmiş olur toplam ek ders artı maaş. Kadrolu arkadaşlarımızsa 23.000 lira maaşları olsa 80 saat çarpı 75 lira. Niye? 50 lira şu anda. 51-50 lira. %50 artarsa 75 lira olmuş oluyor. Buradan 80 çarpı 75'ten 6.000 lira ek dersleri olmuş olur. Dolayısıyla kadrolu bir sınıf öğretmeni 23.000 artı 6.000 lira toplam 29.000 lira ek ders artı maaşı olmuş olur. Uzman öğretmense eğer bu sınıf öğretmeni arkadaşımız 26.500 lira artı 6.000 lira ek ders eşittir 32.500 lira ne almış olur? Maaş artı ek dersi olmuş olur. Bu sınıfçı veya okul öncesi arkadaşımızdı. Şimdi geldik branşçıya, yani bana, İlknur hocanıza gibi. Hani matematikçi, fizikçi, fenci, sosyalci gibi, felsefe öğretmeni gibi. 21 saat derse girerse ve 31 saat derse girerse bunları ayrı ayrı hesaplayacağız. Eğer ki bu arkadaşımız sözleşmeli öğretmense 23.000 lira maaştan hesaplayalım. 21 saat derse girdiği zaman 6 ek ders, 2 saat planlama, 3 saat nöbet, 1 saat rehberlik almış olur. Çarpı 4 hafta düşündüğünüz zaman 48 ek dersi olmuş olur. Çarpı 66'dan 3168 lira ek ders gelir. Artı 23.000 lira ne eder toplamda? 26.168 lira yapar. Toplamda sözleşmeli bir branşçı arkadaşımızın 21 saat derse girerse. Eğer ki bu arkadaşımız kadroluysa bu sefer 48 çarpı 75 deriz. 3600 lira ek ders olmuş olur. Yani toplamda 26.600 lira almış olur. Ne kadar fark etti? İşte 500 lira civarında fark etti sözleşmeli arkadaşlarımızla. Peki bu arkadaşımız bir uzman öğretmense bu durumda net maaşı 26.500 lira olduğunu düşünelim. 3600 lira da ek ders ne etti? 30.100 lira uzman öğretmenimizin maaş artı ek dersi yapmış oldu. Eğer ki bu arkadaşımız 21 saat değil de 31 saat derse girerse, yani 30 artı 1 rehberlik anlamında söylüyorum. Yani dolayısıyla full olmuş olacak. Tabii ki bunlar DYK ve egzersiz hariç arkadaşlar. 31 saat dersi varsa bu arkadaşımızın, yani 30 artı 1. Sözleşmeli ise bu arkadaşımız 23.000 lira artı 15 saat ek ders, 3 saat planlama, 3 saat nöbet, 2 saat rehberlik çarpı 4 hafta ne etti? 6.072 lira ek dersi etti. 23.000 lira da maaşı vardı. Toplamda sözleşmeli branş öğretmenimizin 31 saat dersi varsa eğer 29.072 lira olmuş olur. Ama bunlar neyde? %50 zam aldığımızı düşünürsek arkadaşlar. Kadroluysa bu arkadaşımız 23.000 lira artı 92 çarpı 75 ne etti? 6.900 lira etti ek ders. Dolayısıyla toplamda 29.900 lira yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız bir uzman öğretmense bu durumda 26.500 artı 6.900 ne yapar?
33.400 lira yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız özel eğitim öğretmeni ise, özel eğitim öğretmeninin farkı nedir İlknur Hocam? Sınıf öğretmenlerinden %25 ek derslerinin fazla olmasıdır.
%20.
O yüzden sadece bu hesabı yaparsak, sözleşmeli ise bu arkadaşımız 23.000 artı 6.600 lira 29.600 yapar. Kadroluysa 23.000 artı 7.500 lira 30.500 lira yapar. Eğer ki uzman öğretmense 26.500 artı 7.500 34.000 lira yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız bir PDR öğretmeni ise bu durumda sözleşmeli ise eğer 23.000 lira artı bu arkadaşlarımızın 18 saat ek dersi olmuş oluyor. Çarpı 4'ten 72 saat ek dersleri oluyor. Sözleşmeli ise eğer 66 ile çarpıyorum. Ne yapacak? 23.000 artı 4.752 lira ne yaptı? 27.752 lira yapmış oldu. Eğer ki kadrolu bir PDR öğretmeni ise %50 zam aldığımız durumda 23.000 artı 72 çarpı 75 5400 lira ne yaptı toplamda? 28.400 lira yapmış oldu. Eğer ki bir uzman öğretmen PDR'ci ise eğer 26.500 lira artı 72 çarpı 75 5400 lira eşittir ne etti? 31.900 lira etmiş oldu. Yaklaşık 32.000 lira yani. Ve geldik meslekçi arkadaşlarımıza. Ondan sonra da %30'a göre hesaplayacağım arkadaşlar. Meslekçi arkadaşlarımız eğer ki en düşük seviyede alıyorsa, yani 21 saat dersi varsa 2 saat rehberlik, 2 saat planlama, 3 saat nöbetleri vardır. Bu durumda eğer ki bu bir de sözleşmeli öğretmense 1848 lira ek dersi olur. Toplamda 23 artı 1848 24.800 lira yapar. Ancak maksimum alıyorsa ve kadrolu öğretmense mesela işte 44 saat derse girsin, 20 saat maaş karşılığı, 10 saat alan şefliği olsun, 4 saat planlaması olsun, 12 saat koordinatörlüğü, 3 saat nöbeti, 10 saatte açık lisesi olsun, gece gündüz çalışsın arkadaşımız.
Oh, maşallah.
Bu durumda tabii bayağı fazla olmuş oluyor. 15 binleri <laughs> bile zorlayabiliyorlar, geçebiliyorlar. Neyse Allah bereket versin ama çok çalışmaları gerekiyor bunun için. Bir de uzman öğretmen olursa o.
Oh, Allah bereket versin.
<laughs> Neyse bu tabii ki ayrı bir şey.
<laughs>
Yani çok fazla derse girmek gerekiyor bunun için. Şimdi geldik eğer ki bu arkadaşımız, yani hepimiz %30 zam alırsak ne olacak? Şimdi bu %50'ye göreydi arkadaşlar. Şimdi %30 artı ilave bir para alırsak, %30 zam aldığımız durumda sözleşmeli arkadaşlarımızın ek dersi 44 liradan 57 liraya çıkacak. Kadrolu öğretmenlerimizin ek dersi ise 51 liradan 66 liraya çıkmış olacak. Şimdi buna göre hesabımızı yaptığımız zaman sınıf öğretmeni veya okul öncesi öğretmeni olan arkadaşlarımız 23.000 lira artı bu sefer 80 çarpı 57 yapıyorum. Ne yapıyor? 4560 lira yapıyor. Artı 23.000 lira ne yaptı? Toplamda 27.560 lira yapmış oldu. Sınıfçı veya okul öncesi öğretmeni olan sözleşmeli bir öğretmenin %30 zamla alacağı paradan bahsettim. Eğer ki bu arkadaşımız kadroluysa 80 çarpı 66'dan 5280 lira ek ders olmuş olur. Artı 23.000 lira ne oldu? 28.280 lira olmuş oldu. Eğer ki bu arkadaşımız uzman öğretmense 80 çarpı 66 5280 liraydı zaten. Artı 25.800 lira uzman öğretmen parasını hesapladık bu sefer. Niye? Çünkü %30 zam almıştık ya, uzman öğretmenin zammı da ona göre oldu. O yüzden şey olmuş oldu. Hani 2000 işte 500 lira falan geldi.
Evet.
Dolayısıyla 25.800 artı 5280 eşittir 31.080 lira olmuş oldu. Uzman öğretmen bir sınıf öğretmeni veya anaokulu öğretmeninin %30 zam aldığımız durumdaki maaşı ve ek dersi toplamı. Branş öğretmeni ise eğer ve 21 saat derse girerse, 20, şimdi sözleşmeli öğretmense eğer 23.000 lira maaşı var. 48 çarpı 57'den 2736 lira ek dersi var. Toplam ne olmuş oldu? 25.736 lira olmuş oldu. Eğer ki bu arkadaşımız 21 saat derse girdi ama kadrolu öğretmense 23.000 artı 48 çarpı 66'dan 3168 lira. Toplamda ne etti? 26.168 lira etmiş oldu. Kadrolu öğretmen ve branşçı ve de 21 saat derse giriyor. Eğer ki bu arkadaşımız bir uzman öğretmense 25.800 lira maaşı olur. 48 çarpı 66'dan 3168 lira ek ders olur. Toplamda da 28.970 lira ek ders artı maaş olmuş olur. Yaklaşık 29.000 lira.
Bu ek dersin içerisine nöbetler dahil mi Ahmet Hoca?
Hepsi dahil. Nöbet, planlama, ek ders, işte bunlar dahil hepsi derken.
Tamam. Tamam.
<clears throat> Geldik bu arkadaşımız eğer 30 artı 1 saate giriyorsa branşçı arkadaşımız, yani ben mesela 30 artı 1 saate giriyorum diyelim ki. Bu durumda sözleşmeli ise eğer 23.000 lira artı 92 çarpı 57 5244 yapar, eşittir 28.244 lira yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız kadroluysa 23.000 artı 92 çarpı 66'dan 6.072 lira gelir. Toplamda 29.072 lira yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız bir uzman öğretmense, mesela ben Ocak'ta uzman öğretmen olacağım inşallah bu sene. 25.800 lira maaşı olur. 6.072 lira da ek ders gelir az önce dediğim gibi. 31.872 lira ne olmuş olur? Ek ders artı maaşı olmuş olur. Geldik özel eğitim branşına. Özel eğitim sınıfçılardan ek ders olarak %25 fazla arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Oradan düşüneceğiz direkt. 23.000 lira maaşı olsun. Eğer ki bu arkadaşımız sözleşmeli ise 5.700 lira ek ders olur. 28.700 lira yapmış olur maaş artı ek ders. Eğer ki bu arkadaşımız kadroluysa ve normal öğretmense 23.000 lira artı 6.600 lira ek ders 29.600 lira yapar. Eğer ki bu arkadaşımız bir de uzman öğretmense eğer 25.800 artı 6.600 32.400 lira yapmış olur.
Eğer ki bu arkadaşımız bir PDR öğretmeni ise ve sözleşmeli ise o zaman 23.000 artı 72 çarpı 57'den 4104 lira yapar. Toplamda 27.104 lira almış olur ek ders artı maaş. Eğer ki bu PDR öğretmenimiz kadrolu bir öğretmen ve düz öğretmense 23.000 lira artı 4752 eşittir 27.752 lira yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız bir uzman öğretmense 25.800 artı 4752 30.552 lira yapmış olur. Eğer ki bir meslekçi ise işte az önce hesapladığımın benzeri bir şekilde %30 zam almış şekilde hesaplarsak işte ek dersi hani 21 saat derse girerse eğer ek dersi 1596 olur. Maaş da 23 olursa 24.596 olmuş olur. Eğer ki full derse giriyorsa tabii ki işte uzman öğretmense ve 25.800 lira maaşı olacak ve 15.000'in gene üzerinde bir ek dersi olmuş olur. Eğer ki ama bu maksimum olursa yani. Tabii ki bu olması zor bir olasılık oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar yaklaşık olarak bu civarlarda olabilir. %30'a göre ve %50'ye göre hesapladığımız zaman. Peki <clears throat> 45.000 atamada atananlar ne zaman maaş alacak İlknur Hocam?
Eylül'de alacaklar.
Evet, Eylül'de başlarsanız Eylül'de maaşınızı alacaksınız arkadaşlar. Peki maaş farkı ne? Ne zaman nedir İlknur Hocam bu?
Yani bizim maaşlarımız aslında ayın birinden birine gibi hesaplanıyor. Yani hani aylık olarak hesaplanıyor ama biz maaşımızı ayın 15'inde alıyoruz. Bir de maaşımız bizim önceden yattığı için o 15 günlük kısmı bir önceki ay aldık aslında biz ama o fazla olan kısmı almamış olduk.
Evet, dolayısıyla arkadaşlar artmış olan maaşımızın yarısını artmadan almış oluyoruz dolayısıyla. Yani ne olmuş olacak? Mesela 12.000'den 22.000'e çıktığı zaman işte arada bir 10.000'lik fark var. Bunun yarısını maaş farkı olarak almış olacağız. Yani 5.000 lira civarında bir maaş farkı yatacak hepimize diye düşünebilirsiniz.
5
Dolayısıyla önümüzü görebilmek adına böyle bir düşünce, biz böyle bir video çektik.
video çekelim dedik.
Siz de böyle düşünebilirsiniz. Dediğim gibi aile yardımı ve sendika aidatı gibi şeyler bunlara göre zam alacaklar. Henüz kesinleşmedi. Tekrar söylüyorum. Hani ne kadar zam olacağı, yüzde ne kadar zam olacağı bunlar henüz belli değil. Ama hani muhtemelen bu ikisinden biri ya da bunlara yaklaşık bir şey olacağını tahmin ediyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı olsun hepimiz için. Hakkımızda durum böyle. Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.